Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber Miami Crime oynuyoruz. Arkadaşlar başlıyoruz. Bence çok uzatmadan geçelim. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın ve geçiyoruz. Evet, şöyle arkadaşlar, ortam böyle. Şimdi bir tane ben buradan araba almayacağım da başka bir yerden alacağım. <coughs> Biraz çatışma yapsak iyi olur bence. Bize iyi gelir. Evet arkadaşlar. Bunu vuralım. Öl ölmedi. Lan git öl gari. Değil mi ya?
Let me see your hands.
Git lan. Dur abi dur. Öldü tamam. Öldü, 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 öldü. Buradan bir polis arabası geliyor. İçinde de bir bok var. Polis arabası değil ki bok. <laughs> Koş şöyle bin. Lan oğlum sen ne yapıyorsun? Ya hayır! Lan yapma yapma!
Let me see your hands.
Yapma! Geri zekalı. Arkadaşlar reklam çıktı. Hemen kapattık. Evet abi ne geliyor? Hadi silah gelsin. Hadi be. Şuna shop'tan onu alalım. <coughs> Şu an alalım arkadaşlar onu.
It's the rhyme ruler, the binder, the master, rhyme poet, designed for disaster.
<coughs> Bak. Orada. Şimdi burada hangisini alacağız?
Candidate, I might levitate right through the heavens gate. Rhymes record break neck spines and vertebrae. Simple and plain like Kanye, I heard him say it's murder one when he murder tracks.
E hangisiydi abi?
I'm a dirt bag flirting with
Ben unuttum onu. Ha, beyaz bir şeydi.
my first raps catch Roberta Flack.
Beyaz ama kesinlikle bu değil.
I'm a certified Mac, but I'm sure you ain't heard of that. Slim Thug and them hoes, they been loving the flow, they been hunting for me like In Vogue, and I, I'm in
Ee, abi bu nerede?
I don't need respect, all I need's a check. Mic check. Mic check one. I've been blessed to wreck shop.
Neyse arkadaşlar o zaman
The next stop, better check the Xbox. I got enough props to shut down the block.
yapacak bir şey yok. Ama bakalım arkadaşlar.
If I'm hungry or not, my stomach is chub rock.
Bakınalım.
I run from deadbeat cops and Reeboks with concrete dreams of the green treetops.
Üf, ne olsam çok iyi olur. Ama şimdi onun almasının sırası değil.
These things fiendish, the fiends will fly. I'm a genius, my jeans are shot and heat rock, huh?
Mama raised me well, but sometimes at three o'clock.
Yok abi yok. Kaçalım mı deniz? Bak üç yıldız var zaten. Ne bok yiyeceğiz? Bismillah. Git lan. Dur dur dur.
Let me see your hands.
Öldük be.